Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Temu'dan aldığım olta takımı ve sahte yemlerle tatlı su kefali avı gerçekleştireceğim. Ava geçmeden önce ürünleri hızlı bir şekilde inceleyelim. Evet, kamışımız sıfır sekiz beş gram atar aralığına sahip ultralight aji dediğimiz bir kamış. bir seksen bir altmış sekiz olmak üzere iki farklı seçeneği var. beş yüz kırk altı T L mevcut fiyatı arkadaşlar. Evet, makinamızın güncel fiyatı ise dört yüz on beş T L arkadaşlar. binlik, iki binlik, altı bin ve yedi binlik her boyutu mevcut arkadaşlar. Görsel olarak gayet güzel bir makine. Evet, hızlı bir şekilde sahte yemlerimizi inceleyelim. İlk sahte yemimiz yedi parçadan oluşuyor. yedi farklı renk seçeneği mevcut. dört buçuk santim üç nokta sekiz gram ağırlığında. Ee, güncel fiyatı ise yüz yetmiş bir T L. Evet, bir diğer sahte yemimiz ise sekiz parçadan oluşuyor. dört nokta iki santim üç gram ağırlığında. Ee, bu sekiz adet sahte yemin içerisinde bir tanesi glow özelliğine sahip. Güncel fiyatı ise iki yüz dokuz T L arkadaşlar. Görüntü olarak çok güzel sahteler. Fakat iş yapar mı yapmaz mı bunu hep beraber göreceğiz. Evet, son olarak dört adet çekirge sahtemiz var. Uzunluğu dört santim, ağırlığı ise üç nokta iki gram. Güncel fiyatı ise doksan üç T L arkadaşlar. Evet, ürünler bu şekilde. Şimdi hep beraber bunları denemeye geçelim.
Evet arkadaşlar, avlanacağım meraya geldim şu an. Takımları hazırladım ve şimdi tüm yemleri deneme zamanı. İnşallah güzel balıklar yakalayabiliriz. İnşallah yemler işe yarar. Hadi başlayalım. Şimdi her zamanki gibi böyle sığ sularda, berrak sularda ses yapmadan saklanarak ve uzak mesafe atışlarıyla tatlı su kefallerini kandırıyoruz. Ee, bizi gören balıklar nadiren saldırıyor. Fazla ürkütmeden merayı hemen ilk atışlara başlayalım. Buradan ilk önce şu kırmızı kafayla başlayacağım. Bir aksiyon kontrolü. Biraz hızlı sarım yapmak lazım muhtemelen. Ya da sürekli jerk vererek çekmek lazım. Bakalım, deneyelim. Hop, düştü oraya. Hadi bakalım. Şu an aksiyonunu çekiyorum. Evet, peşinde takip var şu an. Takip var, takip var. Yok. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Adam selam verip suya daldı resmen.
Dayı senin yapacağın işin <laughs> çok garip bir an. Evet, atalım bakalım balık çıkacak mı arkadaş? Tabii adamın da işi burada sonuçta. Adamın oto yıkaması burası. Şuralar biraz daha şu an berrak. Oy, deneyelim bakalım. Hop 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 hop. Takip var fakat balık saldırmıyor. Bu arada kamışın hassasiyeti çok iyi ve makinenin sarımı şu an o kadar pamuk gibi ki yup yumuşacık. Bu fiyata böyle bir makina, yani çok güzel bir performans var. Kamış çok hafif. Aşırı aşırı hafif. Pamuk gibi, hiç yormaz bu. Akşama kadar böyle at. Çok büyük kefaller var. Önünden geçiyor sahte yem. Fakat saldırmıyor. Bu yemde problem var demek değil arkadaşlar. Benim kendi tecrübem, ee, ne zaman böyle sığ sularda, böyle küçük akarsularda av yapsam balıklar rapalaya, silikona ve birçok şeye vurmuyor. Sadece mepse vuruyor arkadaşlar. İlginç bir durum. Evet, takipte, takipte. Evet, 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 evet. Hadi. Yok. Bıraktı. Adam balık bırakmadı yalnız burada ya. Büyük kefaller için bu yemin boyutu gayet iyi. Fakat o küçük kefaller için, böyle on on beş santimlik kefaller için pek iyi bir boyut değil. Çünkü büyük geliyor, almıyorlar yemi. Şurada Mepps kullansam şu an kesin iki üç tane saldırır takılırdı. Her taraf su mercimeği olmuş burada da. Göl, baraj veya daha büyük akarsularda evet iş yapabilir. Fakat böyle çok ufak akarsularda maalesef rapalaya, silikona pek balık vurmuyor. Az önce yemi kopardık. Şimdi bu modellere geçiyorum arkadaşlar. Bakalım bunlar iş yapacak mı? Aksiyonu da gayet güzel. Güzel kuyruk sallıyor. İlk atışlarımıza başlayalım şöyle. Mesafesi güzel. Gram ağır olduğu için.
Mesele balık alması. Böyle bir yerde balık yakalarsa bu sahte tamam demektir. En az böyle beş altı tane bildiğim yer var. Sığ yer. Sığ akarsu. Hiçbirinde rapala silikon çalışmıyor arkadaşlar, dediğim gibi. Hep meps ile avlanıyorum. Meps ile balık yakalıyorum. Daha küçük mikro silikonlar denemedim henüz. Onları da denemeyi düşünüyorum. yirmi milim, yirmi iki milim, yirmi beş milimlik. Bir avın daha sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Bir sonraki balık avında görüşmek üzere. Tekerlekleri yıkıyormuş. Oh oh oh. Böyle bir av yok ya. <laughs> Tatlı su kefalleri kıyma oldu arkadaşlar. Hadi gidelim. Evet, şimdi köprü altına geldim. Köprü altları her zaman büyük balık yapıyor. Ee, yine aynı sahte yemden devam ediyorum. İnşallah yakalayabiliriz. Hadi devam. Balık oynuyor, evet, balık var burada. Ve gönderelim bakalım. Kendimizi göstermeden vuruş alabileceğiz mi? Yine bir yem değişikliği. Şimdi çekirgeye geçiyorum arkadaşlar. İnşallah çekirgeyle alabiliriz. Hadi bakalım ilk atışları yapalım. Oo, aldım. Aldım. <laughs> Evet. Çekirge sahtesi iş yapıyor arkadaşlar. Çekirge sahtesini hemen vurdu. Ama onu oradan nasıl alacağım? Biraz yaklaşalım. Çok güzel boy. Gel bakalım. Haydi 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 gitme. Gitme gitme, nereye gidiyorsun, gel. Gel bakalım. Gel bakalım Tosun Paşa. Hayır hayır hayır, kaçma sakın. Hop, aldım. Ah. Elime sapladı. <laughs> Ah, balık da gitti. Güzeldi. otuz santime yakın bir tatlı su kefaliydi. Elime sapladı kanca.
Neyse devam. Kayıt altına alamadık ama güzeldi yani. Çekirge sahtesine geçince hemen vuruş geldi arkadaşlar. Renginden dolayı mı diyeceğim ama değil. Çünkü aksiyon farklılığı var. Aynı aksiyona sahip değil. Çekirgenin dalları biraz daha yüksek ve biraz daha böyle kendini çok fazla sallıyor. Daha iyi aksiyon alıyor yani. Çekirge sahtesinden devam ediyoruz. Bayağı kapanmış buralar artık. Böyle ufaktan saralım. Bakalım vuruş alabileceğiz mi? Meps'e geçiyorum arkadaşlar. Böyle bir Meps bir numara. sıfır ve bir numara etkili. Onun haricindekiler çok etkili değil. Evet, aldım bir tane arkadaşlar. Hayır hayır gel buraya. <laughs> Gel bakalım. Ufak bir şey. Sabahkine göre çok küçük. Aha, o da düştü lan. <laughs> Kamışların arasına girdi. Meps'le aldık arkadaşlar balığı. Bakalım devamı gelecek mi? Evet, sıfır numara Meps'e geçtik. Hadi başlayalım. Aldım. Oo, çok güzel. <laughs> Alabalık gibi nasıl yukarı zıpladı. <laughs> Hayır hayır hayır, nereye gidiyorsun? Gel buraya. <laughs> Çok güzel bir aksiyondu ya. Evet, ufak bir balık. Ama tam güzel saldırmış. Dur gösterelim, bırakacağız seni. Kaçma hemen. Evet, hadi git bakalım. Evet, şimdi sıfır numara Meps'in döner aksamında bir problem var. Tam tur dönmüyor. Tam tur dönmediği için de balıklar tepki vermiyor arkadaşlar. Meps'in en büyük özelliği zaten çok iyi dönmesidir.
Aldım. Oo, oo, güzel güzel. Çok güzel. <laughs> Oo, boyut gayet iyi. Hayır hayır, yosuna girdi. Hayır, yosundan çık. Dostum, yosundan çıkar mısın? Seni kameraya göstermemiz lazım. Aha. Çok güzel. Gel bakalım. Evet, gayet güzel bir tatlı su kefali. Hemen güzel bir fotoğraf çekinip ait olduğu yere bırakalım. Evet, çok güzel bir balık aldım arkadaşlar. Gel dostum. <laughs> Gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Güzel bir boyut. Hayır hayır hayır, gidemezsin Yusuf. Evet, çok güzel bir tatlı su kefali daha. Evet, biraz sersemledi. Hemen ait olduğu yere gönderelim. Hop, gidiyor. Başarılı. Gel oğlum. Evet. Gayet güzel bir balık. Hemen ait olduğu yere gönderelim. Meps'le aldım. Tam videoyu kapattım. Balık aldım. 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 Ah, kaçtı be. Çok güzel bir kefaldi. <laughs> Kaçtı. Arkadaşlar, dip takımı yapıp hamur attım. Ve çok büyük bir balık aldım. Ne olduğunu bilmiyorum. Bayağı bir kalama yaktı. Gel oğlum buraya. Oo, tatlı su kefali. <laughs> Ekmekle bile tatlı su kefali yakalıyoruz. Gel buraya gel. <laughs> Sabahtan beri uğraşıyoruz. Yok çekirge sahtesi, yok meps. Şiraz için hamur attım. <laughs> Kefal takıldı. Kaldırırken kopmaz inşallah.
<clears throat> Aha koptu lan. Bakın koptu ve kanca burada kaldı arkadaşlar. Böyle gidecekti az kalsın. Hemen ait olduğu yere iade edelim fotoğrafını çekip. Ait olduğu yere gönderiyoruz. Hadi git bakalım. Başarılı.